Merhaba herkese, nasılsınız? Bugün gayrimenkullerini yenilemek isteyenler, binalarını yenilemek isteyenler için ve müteahhitler için güzel bir gün olduğunu düşünüyorum. Çünkü uzun zamandır müteahhitlerle bina sahipleri arasında anlaşmalar yapılamıyordu. Bunun sebeplerinden bir tanesinin de bu konu olduğunu düşünüyorum. Kentsel dönüşümde biliyorsunuz kredilerde verilen bir destek var. iki yüz bin liraydı bu iki bin yirmi bir yılı için ve iki bin yirmi bir yılındaki inşaat maliyetlerindeki hem malzemede hem de işçiliklerdeki artışla beraber bu iki yüz bin lira binaların, konutların, her bir konut için verilen iki yüz bin liranın yeterli olmaması sebebiyle artık anlaşmalarda yapılamaz hale gelmişti. Zaten bunları inşaat ruhsatlarından da görüyoruz. Tabii kentsel dönüşüm kırılımında göremiyoruz ama zaten çok fazla konut yapılamadığı için bu da bunun sebeplerinden bir tanesi diye düşünüyoruz. Çünkü konut yapımında ihtiyaçlardan bir tanesi de kentsel dönüşüm tarafı ve en önemli taraf olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir sorun yokmuş gibi aslında yaşanmaya devam ediliyor ama karşımızda bir deprem riski, daha öncesindeki yönetmeliklerin yetersizlikleri sebebiyle hızlı bir yapılanma dönemiyle yapılmış çok da kalitesi iyi olmayan birçok yapı var. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu çalışmada birçok yapı ile ilgili risk olduğu zaten göz, görünmüştü. Ancak tabii riskli yapı, e, kontrolü yapılmadan, riskli yapı kararı verilmeden ne kadar yapının olduğu da maalesef kestirilemiyor. Yani orada bir gri bir alan var ve biz o gri alan üzerinde yaşamaya devam ediyoruz. Kentsel dönüşümle beraber bu kötü yapılar tekrardan yapılma şansı olacak. Burada iki tane yöntem var biliyorsunuz. Bir tanesi kat karşılığı yöntemi, bir diğeri de inşaat taahhütü karşılığında inşaatı vermek. Kat karşılığı modelinde arsa sahipleri inşaatı yapacak müteahhite eğer o binada daha fazla kat alanı çıkıyorsa, mevcutta olan dairelerin daha fazlası üretilebiliyorsa ve müteahhit de buradan kendisine daire alabiliyorsa bu yapım modeli daha hızlı ilerleyebiliyor. Ancak şehrin bazı bölgelerinde kat artışı olmayan, yani imar fazlası olmayan yerlerde mevcut daire sayısının korunduğu, yeni dairelerin üretilemediği alanlarda tek yöntem kalıyor. Herkesin kendi parasını ödeyerek inşaatını ya yapması ya da yaptırması. Bu model ortaya çıktığı zaman insanların elini cebine atması gerekiyor ve bu durumda da herkes buna hazırlıklı olmuyor. Bir tane model, e, bu, bu model insanların cebinde hem parası olmayabilir hem de artık gelir üretmedikleri dönemde olabilirler. Emekli insanlar olabilirler ve zaten almış oldukları maaşla ucu ucuna yaşıyor olabilirler. Bunların durumu, bu kesimin durumu Maalesef kentsel dönüşüm aşamasında en zor grup. Bu grup için maalesef henüz bir çözüm yok ama kredi alarak kentsel dönüşümle yapılarını yenilemek isteyenler için kentsel dönüşüm kredi desteği var. Burada da bir hibe değil bu. Burada dört yüz baz puanlık bir destek. Bunun detaylarına gireceğim. Biraz anlatacağım size ne olduğunu ama öncelikle yeniliklerden bahsedeyim. Neler oldu, neler güncellendi iki bin yirmi iki yılı itibariyle. Sonra da o detaylara da gireceğim. Merak ettiğiniz soruları da buraya yazabilirsiniz. Bu video ile birlikte dokuz tane video oluyor. Benim kentsel dönüşümle ilgili yapmış olduğum, hazırlamış olduğum videolar. Merak edilen birçok noktayı aslında bu videolar içerisinde cevaplandırmaya çalıştım. En fazla soru gelen konuların hepsinin videosunu yaptığımı düşünüyorum. Eğer hala soru varsa videoları izlenmemiş diye düşünebiliriz. Belki sıkıcı geliyordur videoları izlemek ama böyle bir ihtiyacınız varsa da çok da fazla çözüm yok. Ya mevzuatları inceleyeceksiniz, araştıracaksınız. Bu konuda yazılmış haberleri okuyacaksınız. Birçok reklamın arasında ve şu ne demek, bu ne demek sorularıyla yazılmış olan haberleri okuyacaksınız. Ya da bizim bunları okuyarak hazırladığımız benim bu tarzdaki videolarımı izleyeceksiniz. Çok da büyük bir zaman kaybı olduğunu tahmin etmiyorum. Çünkü kentsel dönüşüm ihtiyacınız varsa bu konuyu hem bir değerlemeci tarafından, daha sonrasında hukukçuların bakış açısıyla, sonrasında inşaat mühendislerinin bakış açısıyla ve müteahhitlerin bakış açısıyla inceleyip değerlendirmeniz ve sonra karar vermeniz tüm ka-, kat malikleri için bence çok önemli ve kıymetli. Ondan sonra karar vermek daha kolay olacaktır. Şimdi iki bin yirmi iki için iki bin yirmi bir yılındaki destekler iki katına çıkartıldı. iki bin yirmi bir yılında daire başına verilen kredi destek bölümü iki yüz bin liraydı. iki bin yirmi iki itibariyle iki yüz bin liradan dört yüz bin liraya çıktı. dört yüz bin liralık bir kredi aldığınız zaman Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın desteğiyle dört yüz baz puan destek veriliyor. Biraz örnekleyeyim şöyle. dört yüz bin lirayı bugün bir kamu bankasından konut kredisi alsanız bir nokta yirmi dokuzda alıyorsunuz ve on yıl için aldığınız zaman aylık taksitleriniz altı bin beş yüz liraya geliyor. Buna dört yüz baz puan desteği alırsanız, yani bunu binanızın yenilenmesi için kullanırsanız bu dört yüz bin lirayı, o zaman altı bin beş yüz yetmiş bir liradan taksitleriniz beş bin dört yüz otuz yedi liraya düşmüş oluyor. Yani iki bin, e, bin liralık bir avantaj sağlamış oluyor. Bugününkü, e, konut kredisi faiz oranlarına göre bu, e, imkan.
Peki kamu bankaları buna kredi vermezse, verirler diye biliyorum ama uygulamada bir farklılık olursa ya da bu kapsama onları sokmazsa özel bankalardaki konut kredisi faiz oranları şu an iki sıfır beş. iki sıfır beş ile dört yüz bin liralık bir kredi aldığınız zaman bir konut için aylık taksitleriniz sekiz bin dokuz yüz seksen yedi liraya, yani dokuz bin liraya geliyor neredeyse. Burada dört yüz puanlık bir indirim alırsanız o zaman dokuz bin lira yaklaşık yedi bin altı yüz yetmiş yedi liraya düşmüş oluyor. Burada da yine bin iki yüz lira, bin üç yüz liralık bir avantaj sağlamış oluyorsunuz. İki seçeneği aklınızda bulundurun. Kamu bankasından alabilirseniz tabii ki daha avantajlı. Ee, neredeyse iki kredi taksiti arasında iki bin üç yüz liralık bir fark var. Az bir para değil. Onun için öncelikle kamu bankaları denen, denenmeli. Eğer oradan sonuç alınamıyorsa kamu bankalarında da belki bir yirmi dokuzluk ya da bir yirmilik konut kredisi kapsamına sokmazlar. O durumda belki daha yüksek olan ama özel bankaların vermiş olduğu iki sıfır beşten daha düşük bir kredi imkanı belki olabilir. Burada da sizin yapmanız gereken kapı kapı dolaşmak, bankalara gitmek, sormak hangi faiz oranıyla alabileceğinizi ama kentsel dönüşüm için alacağınızı söylemeniz, belirtmeniz gerekiyor. Burada da önemli bir nokta daha var. Diğer videolarımda da belirttiğim bir husus. Apartmanda ne kadar malik bu krediye başvuracaksa aynı bankadan alması gerekiyor. Çünkü aynı bankada bu sürecin çözülmesi gerekiyor. Farklı farklı bankalardan değil. Bu sebeple birlik olup aynı bankayla görüşmeniz sürecin başından itibaren sizler için avantajlı olacaktır. Şimdi bu binasını yıktırıp yaptırmak isteyenler için bugün itibariyle şunu söyleyebiliriz. Zaten üç bin sekiz yüz lira birim metrekare maliyetten aşağıya bir maliyet bulabilme şansı yok gibi. Yani yüz metrekare konut için zaten dört yüz bin lira verilmesi ucu ucuna bir karşılama gibi olacak bu maliyeti. Bu sebeple iyi bir, e, kredi miktarı ama tabii bu borç sizin. Yani maalesef hibe değil. Şimdi bir diğer alternatif ise binayı yıkmak değil de binayı güçlendirmek. Güçlendirme için de daire başına seksen bin lira verilen destek yüz altmış bin liraya çıkartıldı. Bazı bölgelerde binanın yenilenmesi yerine güçlendirilmesi tercih edilebilir bazı konumlarda. Bu durumda da daire başı yüz altmış bin lira alabiliyorsunuz. Bir binada birden fazla konutunuz varsa geçen yıl beş tane konut için iki yüz bin liradan bir milyon liraya kadar kredi desteği veriliyordu. Şimdi aynı binada beş tane daire için dört yüz bin liradan iki milyon liraya çıkmış oldu. Yani orada da daire sayısında bir azalma olmadı. Bu da bir avantaj. Yani bir şey verilirken mevcut imkanlardan azaltılma olmamış. Bu da iyi bir şey tabii ki.
Hmm, evet, şimdi biraz daha detaylara bakarak sizi bilgilendirmeye çalışacağım. Önceki yıllara göre yapılmış olan bir değişiklik var. Tahliye tarihinden itibaren bir yıl içerisinde bankaya başvurulmuş olması gerekiyordu riskli yapı çıktıktan sonra. Buradaki süre bir yıldan iki yıla çıkartıldı. Yani bu bir yıl içerisinde eğer imkan bulamadınız ve kredi kullanamadıysanız hala şansınız var. Buradaki süre uzatılmasının buna bir avantajı oluyor. Bir de burada kira yardımı var. Ama unutmayın, kira yardımıyla kredi yardımı aynı anda olmuyor. Yani ikisinden aynı anda yararlanamıyorsunuz. Bu sebeple bunlardan bir tanesini seçmeniz gerekiyor. Artık hangisi sizin için avantajlıysa tabii ki onu seçeceksiniz. E, tabii kira yardımı bir hibe. Orada o parayı alıyorsunuz ve geri ödemesi yok. Kredi de dört yüz puanlık kısmı hibe, yani destek. E, ama diğer kısmını siz ödüyorsunuz, az önce de bahsettiğim gibi. Burada kira yardımları illere göre değişiyor. İstanbul için bin beş yüz lira aylık bir kira yardımı var. Riskli yapılarda on sekiz aya kadar. E, riskli alanlarda, bölgenin riskli olması durumunda, çünkü onlar daha büyük proje alanları olduğu için e, binanızın yapılacağı yer, yerin tamamen riskli alan olması lazım. Bakın bina değil, alandan bahsediyorum. Orada kırk sekiz aya kadar kira yardımı yapılıyor. Başka avantajları da var. Bunların biliyorsunuz riskli yapılar yenilenirken tapu harcı, noter harcı, damga har- vergisi gibi harçlardan muaf, belediyede ruhsat harçlarından muaf. Bunlar önemli destekler. Bunlara yararlanmak gerekiyor. Eğer binanızı yaptırıyorsanız bunların her bir kalem sizin için bir maliyet anlamına geliyor. Bunu unutmamak gerekiyor. Şimdi başka detaylar daha var. Onlar da aslında benim bazı videolarda birazcık değindiğim ama bu videoda biraz daha belki fazla değinme şansı bulabiliriz. Bu arada sizlerin merak ettiği sorular varsa bu konuyla ilgili yazarsanız chat tarafından bakıp cevap vermeye çalışırım. Yayını izleyenler bir eğer beğeni de bırakırlarsa sevinirim. Videodan haberi olmayanlar için en azından haberdar olmuş olurlar. Videoyu izlemeyenler. Bir ses verirseniz chat tarafında e, sizlerin varlığından bir haberdar olmuş olurum şu an. Çünkü gördüğüm kadarıyla yirmi dokuz otuz kişi izliyor. E, bir haber verirseniz sevinirim. Şimdi bu tarzdaki yapılarda, yani kentsel dönüşüm kapsamına giren riskli yapılarda bir de K D V desteği var. K D V desteği de yapıyı kendisi bir inşaat firmasına yaptıracak olanlar ya da kendisi yapacak olanlar için geçerli. Bu ne demek? Eğer binanızda kat karşılığı verecek bir alanınız yoksa ya da bu alanı vermek istemiyorsunuz ama inşaatı kendiniz yapmak istiyorsanız Bu durumda yapmanız gereken kendiniz müteahhitlik başvurusunda bulunabilirsiniz ya da bir inşaat firmasıyla anlaşırsınız. Ona bu inşaatı yaptırırsınız. Yaptırırken de toplamda imar, e, imar hakkının, e, bir buçuk katına kadar, yani mevcut pardon mevcut yapının imarın izin verdiği ölçüde en fazla bir buçuk katına kadar. Örneğin bin metrekarelik bir yapı var bir parsel üzerinde ve size imar bir buçuk veriyor em-, emsal, emsalde ve bin metrekare yerine artık yeni yapıyı yaparken bin beş yüz metrekare yapabiliyorsunuz. O zaman bin beş yüz metrekaresi için siz de K D V mua-, muafiyetinden yararlanabiliyorsunuz. yüzde on sekiz yerine yüzde bir K D V'den istifade edebiliyorsunuz. Ama bu bir buçuk katını geçerse mevcut yapının, o zaman bundan yararlanamıyorsunuz. Ee, şöyle bir tarafı var yalnız bilinmesi gereken. Tamamen yüzde on sekizden kaçamıyorsunuz. Çünkü malzeme tarafı maalesef bunun içerisine girmiyor. Malzeme tarafı girmediği için ve inşaatın da zaten en büyük maliyetlerinden bir kısmı, kısmı diyelim malzeme olduğu için bundan yararlanamamış oluyorsunuz. Yani bir avantaj ama şöyle bir kısmı var. Normalde eğer siz bu kapsama sokmazsanız müteahhit yapmış olduğu dairelerde işte yüz elli metrekareyi geçenlerde yüzde on sekiz K D V kapsamına giriyor. Ama böyle olunca daireler kaç metrekare olursa olsun K D V kapsamına girmiyor. Yani yüzde bir K D V kapsamında olmuş oluyor. Böyle bir avantajı var. Bu da her maliyeti düşündüğümüz yerde önemli bir kazanç olarak düşünülebilir. Şimdiye kadar peki ne kadar destek verilmiş derseniz iki bin yirmi bir yılında kredi desteğinden yüz kırk bin kişi istifade etmiş. Başta bazı veriler yok dedim ama bu, bu veri var elimizde. yüz kırk bin kişi kentsel dönüşüm sebebiyle kira yardımı almış. Kredi desteği değil. Kredi desteği kısmını bilemiyoruz. iki bin yirmi bir yılında kentsel dönüşüm kapsamında sekiz yüz milyon liralık bir, e, destek verilmesi planlanıyor. iki bin yirmi iki yılı içinde dokuz yüz milyon. Aslında buradaki rakam, e, dediğim gibi iki yüz bin liradan dört yüz bin liraya çıkıyor ama, e, toplam bütçede de miktarı sekiz yüz bin, sekiz yüz milyondan dokuz yüz milyona çıkıyor. Yani orada çok büyük bir artış yok. Pardon, affedersiniz, kira yardımı olarak söylemiş, e, haber, haberde. E, o kısmı atlamışım. Kira yardımı olarak, e, dokuz yüz milyon liralık kentsel dönüşüm kapsamında kira yardımı vereceğini söylüyor Çevre Şehircilik ve İklim Bakanlığı.
Evet, bütün detayların üzerinden geçtiğimizi düşünüyorum. Başka bir eksik bölüm bırakmadık. Kentsel dönüşüm kredileriyle ilgili olarak hesabı da yaptık. Burada sizin yapmanız gereken, artık böyle bir niyetiniz varsa kentsel dönüşüm için inşaat firmalarıyla görüşmek, teklif almak. Şu an en zor şeylerden bir tanesi inşaat firmalarından teklif alabilmek. Fiyatlar hala çünkü oturmadı. Kar marjları hem malzeme üreticileri tarafında çok belli değil. Piyasa çok e, hareketli diyelim ya da e, herkes belli bir şeyin peşinde olduğu için fiyatlar tam ortaya çıkmış durumda değil. Onun için sizin yapmanız gereken inşaat firmalarıyla görüşün. iki üç tanesini belirleyin. O iki üç tane firma arasında teklif alma aşamasına gelin. Olabiliyorsa geçici olarak da olsa tekliflerinizi alın. Sizin ne kadar yaklaşık maliyetiniz çıkacağını ortaya çıkartın. Ona göre kredi aşamasında belli hazırlıkları önden yapın. Nereden ne kadar kredi alabileceğinizi belirleyin. Bu dört yüz bin lirayı tamamen alabiliyor musunuz? Maliyetleriniz bu dört yüz bin liranın neresinde çıkıyor? Daha mı üstüne çıkıyor? Daha mı altında çıkıyor? Yani üç yüz altmış üç yüz seksen bin lira kredi yeterli olacak mı? Daireler ufaksa belki daha küçük miktarlara da bunu çözebilme şansınız olabilir. Orada hesaplarınızı yapın. Yap, bu her şey bittikten sonra bir müteahhiti artık seçtikten sonra bütün aşamaları artık başlatabilirsiniz. Kendi aranızdaki karar kısmı en önemlisi. Arsa payları hesaplaması en önemlisi. Eğer binada fazla imar artışı varsa ve bu imar artışından yararlanabiliyorsanız bu yararlanmayı nasıl paylaşacaksınız? O üst katta oturan daireler mi yararlanacak? Bodrum katta oturan daireler mi yararlanacak? Bunların dağılımlarını da çok iyi belirledikten sonra, karar aşamasına geldikten sonra müteahhitten teklifinizi alıp bu aşamaları sürdürebilirsiniz. iki bin yirmi iki yılı içerisinde yaşadığınız binayı yenile, yenilemek istiyorsanız dört yüz bin liralık bir kredi desteği alabileceksiniz. Tabii şöyle de bir durum var. Enflasyonlu bir dönemde yaşıyoruz. Bugün bunu yaptığınız zaman belki dört yüz bin lira bugün yetecektir ama beş altı ay sonra bu da karşılamaz hale gelebilir. Onun için biraz acele etmekte fayda var. Yani elinizi hızlı tutmanızda fayda var diyebilirim. Acele etmeyin ama biraz hızlı davranmanızda fayda var. Hesapları hızlı bir şekilde toparlayıp hızlı bir şekilde karar vermeye çalışın. Kentsel dönüşümle ilgili benim yapabileceğim bir şey olursa bana her zaman ulaşabilirsiniz. i g d nokta com nokta t r'de e, iletişim bilgilerimiz var. Danışmanlık almak isterseniz, hizmet almak isterseniz tüm ekibimiz e, sizlere yardımcı olur. Kendi bildiğimiz alanlar çerçevesinde destek olmaya çalışırız. Merak ettiğiniz soruları da bu video altına yazarsanız belki bir gün yine bir yayın yaparız. O, o videoda da merak ettiğiniz soruları cevaplandırmaya çalışırım. Şu an için e, merak ettiğiniz soru varsa yazarsanız sevinirim. E, onları cevaplandırmaya çalışırım. Yoksa yavaş yavaş Müstakil ya da iki katlı binalar için bunlar geçerli mi? Binalar için de geçerli. Konut kullanımında olması gerekiyor. Konut amaçlı kullanılıyor olması gerekiyor. İş yeri dönüşümünde de var gerçi. Ee, onlarda da bunu kullanabilirsiniz. Evet, e, o halde hepinize teşekkür ediyorum. E, güzel bir yayın oldu, bilgilendirme yayını oldu diye düşünüyorum. Merak ettiğiniz sorulara da cevap vermeye çalışabildiğimi tahmin ediyorum. Bundan sonraki yayınlarda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.